Ha gülüm. Lokanta açık mı ya?
Evet, açık.
Ha kralsın. Ya sen bana bir mercimek verdir. Bir de dürüm yaptır tamam mı? Ama 1,5 olsun. Bir de yayık ayranı ver bitir.
Nereye istiyorsun?
Dışarıya dışarıya.
Dışarı paket servisimiz yok, kusura kalma.
Oğlum paket servis demiyorum ben zaten. Tepsiye koy bitir. Ver tepsiyle ver, dışarıdayım ben.
Dışarıda neredesin?
Oğlum kapıdayım kapıda, bir bak. Bak kapıdayım. Tepsiyle ver bana yemeği. Tamam.
Gel lokantada ye kardeş.
Lan kırpık gelebilsem gelirim zaten. Boşa mı arıyorum amına koyayım? Ver tepsiyle yiyeyim işte şurada.
Sesini yükseltmesene lan.
Lan yavşak sesimi yükselsem ne olur oğlum? Sen bana niye dikeliyorsun? Yemek istiyorum işte, ver yemeği yiyeyim.
Allah Allah, gece gece.
Göt. <laughs> Amına kodumun ya.